Merhabalar değerli web bilgi ve ilginç kanalı izleyenleri. Bu videomuza da hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, son zamanlarda efsane cuma muhabbetine birçok alışverişler yapılmakta. Ben de Trendyol aracılığıyla, daha doğrusu dışarıdan baktığımda fiyatı yüksekti. Bir tane bot almayı düşünüyordum bu sene için. Bu sene kışın giyebileceğim botum yoktu. Ondan dolayı bir bot almayı düşündüm ve iyisini almayı düşündüm açıkçası. İyi bir bot olsun, yıllarca kullanabilelim diyerekten, yaklaşık hiç yoktan üç dört sene kullanalım diyerekten iyi bir bot alayım dedim. Dışarıda baktığım zaman dört yüz yetmiş fiyatlarını görmüştüm. Efsane Cuma muhabbetine dört yüz kırk liraya, yani dört yüz otuz üç liraya falan denk geldi bana. Harley Davidson'ın bir botunu aldım arkadaşlar. Jim modelim ne geçiyordu? Şu anda ekranda da size göstermiş olmam gerekir. Onun kutu açılışını yapmak istedim arkadaşlar. Ayakta nasıl durduğunu görmenizi istedim. Yani fiyatı tabii ki de az buz değil, dört yüz kırk lira para. Hani dışarıdan almaya kalksanız bazı yerlerde beş yüz lira, altı yüz lira, dört yüz yetmiş lira falan bir rakam var. En düşük dışarıda dört yüz yetmiş liraya ben bulmuştum arkadaşlar ama almadım. Dedim internet üzerinden alayım. kırk bir numara giyiyorum ben normalde ayakkabı, spor ayakkabı olarak. Bot olarak da kırk bir giyerdim eskiden. Ee, yine kırk bir numara aldım. Ayakta nasıl olduğunu falan hep beraber bakacağız. Evet, kutu açılışımızı yapalım arkadaşlar. Bugün Trendyol Express aracılığıyla geldi. Yaklaşık üç dört günde geldi. Harley Davidson'ın, benim motosikletim var biliyorsunuz ki videolarda atmıştım. E, motosikletini de uzun yolda falan kullanmak amaçlı da aldım. Ayrıca hani yazında motosiklet üzerinde de kullanabileyim diyerekten ve kışın kullanmak için bu botu aldım arkadaşlar. Orijinal kutusunda gelmekte, Harley Davidson yazıyor. Bu arada üzerinde faturası da gelmekte arkadaşlar. Trendyol aracılığıyla aldık zaten. E, kargomuzu Trendyol Express aracılığıyla geldi. Ve bugün pazar, pazar olmasına rağmen geldi. O da bir sevindirici bir şey. Şöyle hemen sizle beraber ilk defa açıyorum ben de. Açtım ve botumuzu görmektesiniz arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım size karşı. Bot harbiden çok kibar arkadaşlar. Aslında Cat modeliyle çok arada kalmıştım. Cat almayı düşünüyordum ama Cat daha kaba olduğu için burnu falan motorda vites değiştirmekte sıkıntı yaşarım diyerekten bunu aldım. Altında görmektesiniz. Üzeri böyle kaygan derimsi arkadaşlar. Aldığım yerdeki fotoğrafla birebir aynısı. Harley Davidson ve kırk bir numara olarak gözükmekte, görmektesiniz ki. Made in Türkiye arkadaşlar. Şurada odaklarsa inşallah. Made in Türkiye, Türkiye malıymış. Ama adı Harley Davidson. O da bir ilginç tabii. Diğer botumuzu çıkartalım. Bu da sağ tarafın arkadaşlar. Biraz toz olmuş. Ama kullanıldığını düşünmüyorum açıkçası. Kullanılmış da olabilir vallahi. İnternetten alıyoruz neticede, ne olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Başka içeriğinde herhangi bir şey gelmiyor arkadaşlar. Hemen bir bağcıklarını bağlayalım ve ayakta nasıl durduğuna bakalım.
Evet arkadaşlar, bağcıklarını bağladım. Gayet iyi oldu. Biraz sıkı bağladım. Ben bunu dışarıda almak için e, denediğimde biraz bana bol geliyordu kırk bir numarası ama kırk numaranın da sıkacağını düşünerekten sıkı bağladım arkadaşlar. E, kırk bir numara aldım ve kırk bir numarayı da biraz sıkarsak tam geleceğini düşünerekten şu an sıkıca bağladım arkadaşlar. Şimdi ayakta nasıl durduğuna bakalım. Evdeyim. Üzerimde eşofmanım var. O yüzden içine de rahat giyecektir. Şöyle beni rahat görebiliyor musunuz ona bakayım. Çok rahat bir şekilde giyebiliyorum. Sıkı bir şekilde bağcığı bağlamama rağmen. Bağcıkları ben bu şekilde bağladım. Daha doğrusu hep böyle bağlarım. O yüzden böyle bağladım. Siz çok daha değişik şekilde bağlayabilirsiniz. Yani hatta şunları içine sokulacak bir tür bağlama olsa ben de o şekilde bağlayacağım açıkçası. Şöyle arkadaşlar. Şöyle aynaya doğru biraz alayım kamerayı. Hem aynada karşılıklı görmüş olursunuz. Duruşu bu şekilde arkadaşlar. Umarım ki net gösterebiliyorumdur size karşı. Gösteremiyorum. Hemen biraz yaklaştırayım şöyle. Şu an daha net görüyorsunuz. Topuk boyu bayağı yüksek arkadaşlar ama bu kışın da motorda da kullanış olarak daha zevkli olur. Sıkı bağlayınca kırk bir numara çok da gevşek kalmadı ayağıma. Ama kırk numarada sıkacağını düşünüyorum. O yüzden kendi ayak boyunuzu alabilirsiniz. Gayet kibar. Şu anlık tavsiye ederim arkadaşlar. Uzun yıllar inşallah ben de sizler de alacaksanız eğer kullanabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. WeBiLginÇ sunar.